Heyecanın hız kesmeden devam ettiği yarışmada son dokunulmazlık oyununda zorlu mücadelede kazanan taraf mavi takım oldu. Kırmızı takım bir aday belirlemek için ada konseyinde toplandı. Konseyde performansı en düşük olan Nagihan'a Acun Ilıcalı, potaya gidecek olan sensin, bu konuda ne düşünüyorsun dedi. Nagihan hiç beklemediği bu durum karşısında gözyaşı dökerek ben Yunan oyununda oynarken dizimi sakatladım. Yarışacağım, savaşacağım, elimden geleni yapacağım, gitmem gerekirse giderim diyerek Acun Ilıcalı'ya isyan etti. Acun Ilıcalı doktorun izin vermediği kalıcı bir sakatlık bırakacağını, çok riskli olduğunu, düelloya çıkmaması gerektiğini ve diskalifiye olması gerektiğini söyledi. Ama Nagihan kabul etmedi. Ben jübilemi yapmak istiyorum, düelloya girmek istiyorum dedi ve üçüncü aday Nagihan oldu. Dördüncü aday ise oy çokluğuyla potaya giden isim Hilmi Cem oldu. Adaylar Merve, Özgür, Nagihan ve Hilmi Cem. Sizler Hilmi Cem'in potaya gitmesini doğru buluyor musunuz? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.